Sevgili dostlar, iyi günler. Bu videom slot makineleri ile ilgili sizlerden gelen soruları cevapladığım üçüncü videomdur. Bir arkadaşımız ne anlatıyorsun dayı, slotlar adamı mahveder, insanları kandırma diye mail atmış. Sevgili dostlar, ben kimseye gidin slot oynayın demiyorum. Hatta kazinodaki en tehlikeli oyunlardır diyorum. Ve kumar konusunda en iyi yapacağınız şey kazinolara hiç girmemektir diyorum. Kumar tarih boyunca popüler bir eğlence, risk heyecanı ve ödül içeren eski zar oyunlarından modern kazinolara kadar uzanan bir olgu olmuştur. Ancak casino oyunları maalesef bazıları için zararsız bir eğlence olmaktan çıkıp kompulsif bir davranış biçimine dönüşebilmektedir. Ve dünyada milyonlarca insanı etkileyen ciddi bir ruh sağlığı bozukluğuna sebep olmaktadır. Heyecan, sosyal etkileşim ve muhtemel bir büyük kazanç ihtimali gibi olguların karışımı insanlarda sarhoş edici, heyecanlı, bol adrenalinli ve kazanma coşkulu güçlü bir etki yaratarak onları tekrar ve tekrar casino oyunlarına çekmektedir. Parlak ışıklar, makinelerden gelen sesler, havadaki heyecan kokusu son derece çekicidir ve zamanı ve parayı unutturan bir olgudur. Dolayısıyla da insanlarda kumar, karşı konulamaz bir istek duydukları bir bağımlılığa dönüşebilir. Eğer kendinizde bir kumar bağımlılığı görüyorsanız, muhakkak ama muhakkak profesyonel bir yardım alın ve bu olayı kendinize ve çevrenize zarar vermeyecek bir seviyede tutmayı mutlaka becerin. Ben daha evvel de bahsettiğim gibi hiçbir casino veya kuruluşa bağlı değilim. Sadece bağımsız, bütün casino oyunlarının matematiğini bilen ve bildiklerimi sizlere aktararak daha isabetli kararlar vermenizi sağlamaya çalışan bir yüksek mühendisim. Peki ben ne istiyorum? Ben sadece bilgilenerek bu makinelerin nasıl çalıştığını bilerek gittikçe daha akıllı oynamanızı istiyorum. Başkaca bir derdim yok. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Kumar oynayıp oynamamak sizin kararınızdır. Ama hiç olmazsa anlattıklarımı dinlerseniz ve uygulayabilirseniz kazinodaki maceralarınızın eskisinden daha verimli olacağını ve kazinodan parayla ayrılmanızın mümkün olabileceğini biliyorum. Eğer kazinoda yanınızda olup elinizi tutarak size mani olmamı istiyorsanız ücretimin de çok yüksek olacağını da bilmenizi isterim sevgili dostlar. Şaka bir yana, son derece ketum olan casino sektörünün sizlere açıklamadığı gerçekleri ben sizlere anlatmaya çalışıyorum. Doğruları ne kadar çok bilirseniz size hiçbir zararı olmaz, o kadar daha doğru kararlar verebileceğinizden de eminim. Eskiden Vikingler güneş tutulduğunda kılıç ve kalkanlar ile gürültü yaparak güneşi tutsaklıktan kurtarmaya çalışır, sonra da güneş tekrar ortaya çıktığında başardıkları işten dolayı sevinirlermiş. Ama şimdi artık bunu yapmıyorlar değil mi?
Çünkü güneş tutulması nedir öğrendiler. Sevgili bir dostumuz, hiçbir zaman bahis büyütmeyin. Bütün kazinolar yapay zeka programı kullanıyorlar ve slotlardan rulet masalarına, hatta kağıtları dağıtan otomatik kağıt karıştırma makineleri dahil hepsi bu program tarafından yönetiliyor. Bunu da kazinoların kozmik müdürleri hariç hiç kimse bilmiyor. Paranızı sokağa atmak istemiyorsanız lütfen oynamayın demiş. Bu yorumu için sevgili arkadaşıma teşekkür ediyorum ve bu konuda iki cevabım var. Sevgili dostlar, bu yoruma hiç ama hiç katılmasam da asla yüzde yüz doğru değildir de diyemem. Şimdi burada bahsi geçen yapay zekaların slotlarda ve kağıt dağıtıcılarında kullanılmaları kesinlikle ve kesinlikle yasaktır. Yani böyle bir üretim yapan batılı bir üretici bulmak asla mümkün olmadığı gibi, batılı bir devlet tarafından akredite edilmiş bir kazinonun da bu tür cihazları kullanabileceğine ihtimal vermiyorum. Cezaları o kadar ağırdır ki kazinolar lisanslarını kaybederler ve bunun bedeli hiçbir para miktarı ile ödenemez. Kaldı ki kazinolar hile yapmadan zaten dünyayı kazanıyorlar. Bakın size bir ipucu vereyim. Eğer online kazinolarda oynuyorsanız oynadığınız oyunlar o online kazinoda kurulu değiller. Oyun firmasının kendi serverlarında dururlar. Hepinizin elinde cep telefonlarınız var. Oynadığınız slot hangi firmanın slotu ise girin internete ve firmanın hangi ülkenin firması olduğuna bakın. Eğer batılı bir ülke ise şüphelenmenizi gerektiren hiçbir durum yok demektir. Çünkü bu tür firmaların böyle bir kaçak duruma girebilmeleri için kazinoların, oyun firmalarının, onları akredite eden üçüncü parti denetim kurumlarının ve benzeri tüm tarafların, herkesin bu kumpasın içinde olmaları ve ağız birliği etmeleri gerekir ki böyle bir şey asla mümkün değildir. Ve böyle bir şey asla da duyulmadı. Bir kokusu çıkardı değil mi? Ben her şeyi takip ediyorum, bütün haberleri. Yani bu tür parmak atılmış makinelerin üretimi belki kaçak göçek uzak doğu merdiven altı firmalar tarafından yapılıyordur, bilemem. Diğer taraftan ise kumar oynadığınız kazinoların kim tarafından ve nerede akredite edildiğini mümkün ise araştırın sevgili dostlar. Ben şimdi bazen soruyorum, siz nereden akredite oldunuz diyorum. Bana bilmem ne okyanusundaki bilmem ne adasındaki bilmem nereden diye cevap veriyorlar. O adanın akreditasyon şartlarına bakıyorum. Sadece adada bir şirketlerin bulunması, uyduruk tek sayfa bir formun doldurulması ve komik denecek bir miktar ödeme yapılması lisans almak için yeterli. E durum böyle olunca her şey olabilir sevgili dostlar. Sonuç olarak dikkat edin ve bilgilerinizi paylaşın ki doğruyu bulabilirsiniz. Başka bir arkadaşımız demiş ki, arkadaşlarımı slotlarda seyrediyorum. Çoğu zaman kayıpların peşine düşüyorlar ya da büyük bir jackpot kazanmak istiyorlar ve bütün paralarını son lirasına kadar kaybediyorlar. Ne olduğunu ve ne olacağını görüyorum ama müdahale etmeli miyim bilemiyorum. Ne tavsiye edersiniz? Evet, üzücü bir durum. Oyuncular ya kayıplarının peşine düşüyorlar ya da büyük bir kazanç peşine.
Maalesef slotlarda her türlü ama her türlü takip son derece mahsurlu ve asla yapılmaması gereken bir şey. Fakat böyle bir durumda sizin o arkadaşınıza slot makinesindayken ikazlarınızın maalesef hiçbir faydası olmaz. Çünkü ya çok kaybetmişlerdir ya da çok kazanmışlardır ve her iki durumda da dopamin ve adrenalin onları etkisine almış durumdadır. O an müdahale etmenizin hiçbir yararı olmaz. Çünkü herhangi bir mantık veya açıklamaya asla açık değillerdir ve bu durum garip de değildir. Çünkü slot makineleri ve kumar insanları böyle bir etki altına alırlar. Siz de onlarla konuşmaya çalışırsanız siz de kötü olursunuz. Tavsiyem birkaç gün geçtikten sonra uygun bir zamanda ve ortamda onunla konuşmanızdır. Mesela diyebilirsiniz ki o gün dikkat ettim hep sıfırı tüketene kadar oynadın. Neden bir miktar kârdayken kalkmıyorsun? Ve neden bir makine devamlı alıyorsa onu bırakamıyorsun? Böylece belki bir fikri kafasına sokabilirsiniz ve biraz düşünmelerini sağlayabilirsiniz. Bazıları sizi dinleyecektir, bazıları ise ne derseniz reddedecektir. Fakat üstlerine gitmenizde bir fayda sağlamaz sevgili dostlar. Bir dostumuz klasik bir soruyu tekrar sormuş. Tekrar cevaplamakta fayda görüyorum ki akılda kalabilmesi daha kolay olsun. Diyor ki bir slot makinesi çok verdiği zaman dengelemek için bir süre vermez diye düşünüyor ve uzaklaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, daha evvel de cevapladım. Slot makinelerinin dengeleme diye bir modları yoktur. Hiçbir slot makinesi böyle üretilmez. Uzun vadede zaten sonuçlar kendiliğinden dengelenir ve kazinoya kazandırırlar. Buna yine yazı tura örneğini vereceğim. Diyelim ki adil bir para ile yazı tura oynuyorsunuz. İlk on atışta sekiz defa tura gelmişse bir dengeleme yapması gerekmez. Çünkü büyük sayılar kanununa göre zaten uzun vadede yazı ve tura sayıları yüzde elli elliye gelecektir. E on lira koyup bu oyunu oynuyorsanız zaten kazandığınızda casino size on lira vermez. Örneğin dokuz lira veriyordur ve uzun vadede o bir liraları casino kazanacaktır. Slot makineleri sonuçları rastgeledir. İçlerindeki random number generator'ları yani rastgele sayı üreticileri sonuçların rastgele olmasını sağlar. Sevgili dostlar, bir slot makinesi kazinoya koyulduğunda ilk basışta ne yapıyorsa yüz milyonuncu basışta da aynı şeyi yapar ve sonuçlarını hiç kimse tahmin edemez. Yani baktığınız birisi bir slot makinesinde oynuyor ve devamlı kaybediyor. O kişi o slot makinesinden kalktığında bu makine çok para aldı artık vermesi lazım diye sakın düşünmeyin. Başka bir arkadaşımız kazinolara güvenilmez, sizi ekmeğe muhtaç ederler demiş. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Diğer taraftan da eğer sisteme güvenmiyorsanız veya güvenebileceğiniz bir ortam bulamıyorsanız oynamayın sevgili arkadaşım, bu kadar basit. Bakın kazinolarda kumar oynamak zaten başlangıçta bir sıfır mağlup başladığımız bir maç. Kumar adı üstünde kumardır ve birileri mutlaka kaybedecek.
Evet, kaybetmek kötü bir duygu ama siz de hiç olmazsa kendinizi geliştirin, eğitin ve az kaybetmeye, hatta kazanmaya çalışın. Eğer hile yapmıyorsanız bunun başka bir yolu yok. Kumar oynamanın en garanti ve en iyi yolu kumar oynamamaktır. Eğer illa da oynayacaksanız dediklerime kulak verin. Devamlı diyorum. Kendinize limitler koyun. Şu kadar kaybedersem kalkarım. Şu kadar kazanırsam kalkarım. Şu kadar el veya çeviriş oynarım. Paranızı günlere, seanslara bölün. O seans için ayırdığınız para biterse durun. Oynamayın. Başka bir şeyler yapın. Gezin, dolaşın. Bakın benim arkadaşlarım var, Kıbrıs'a gidiyorlar. Yazın gayet güzel mevsimde. Abi on yedi saat kazinodan çıkmıyorlar ya. Yanlarında mayo falan götürüyorlar. Tövbe, ne denize girdikleri var ne bir şey. Casino, casino, casino. Yemeklerini de orada yiyorlar. Sonra gidip uyuyorlar. Sonra tekrar casino. Devamlı söylüyorum, kazinolar maraton koşucularıdır. Siz ise yüz metreci olmaya çalışmalısınız. Yeteri kadar uzun oynarsanız kaybetme ihtimaliniz maalesef yüzde yüzdür. yüzde doksan dokuz değil. Bundan emin olun. Bakın sevgili dostlar, başka bir gerçek de şudur. Kazinoya giren herkes her seferinde kaybetmez. Bir düşünün, eğer kazinoya giden herkes her seferinde kaybetse kazinolar müşteri bulabilirler miydi? Hayır, bulamazlardı. Demek ki ciddi kaybedenler var ise bir sürü de kazanan insanlar var. Siz de kazananlardan olun diye sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Tek hedefim bu. Şimdi bir de kazinolar açısından bakalım duruma. Eğer bir casino her geleni soyup sovana çevirirse insanlar tekrar o kazinoya giderler mi? Gitmezler. Kazinoların kendileri kazanırken müşterileri de kendilerine çekecek veya en azından kaçırmayacak oranlarda kazançlarını ve oyunculara geri verdiklerini dengelemeleri lazım ki devamlılıkları olabilsin, değil mi? İşte sevgili dostlar, kazinolar bu hassas noktayı devamlı yakalamaya çalışırlar. Ayakta kalmaları buna bağlıdır. Yurt dışı bir yere gidiyorsunuz, bir sürü casino var. Bu kazinolarla ilgili bu tür bilgiler kulaktan kulağa yayılır. İnsanlar kazandırma oranları düşük yerleri duyar ve o kazinolara gitmezler. Şu casino iyi veriyor diye duyulur, o kazinoya giderler. Evet sevgili dostlar, bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum efendim. Bu arada kanalıma abone olur ve bildirimleri de tüm olarak açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılarımla efendim. Cebinizin mühendisi.